Şunu yapıyorum. Bundan para kazanmam lazım benim. Şöyle biraz da yaklaşayım. Şöyle. Heh. İnsanlar burada gelsin eğlensin ya. Selam millet, ben Şefik ve bu da Blockhood. Steam'de erken erişimde olan oyunlardan biri. Erken erişimde olan oyunlardan biri. Ve doğru kurdum değil mi cümleyi? Sanırım doğru kurdum. Oyunumuz şöyle, bağımsız bir oyun ve henüz daha alfa aşamasında gördüğünüz gibi ama oyunun şu hali bile çok huzur veriyor. Şöyle bir oyun, bir tane bina, aslında bina mı diyeyim? Ya bina ve çevresi kuruyorsunuz gibi bir oyun ve buranın kendi bir ekosistemi olmak zorunda. Yani bir şehir kurma oyunu değil, bir minicik bir semt diyeyim artık. Ve orayı kurarken bazı ekolojik dengeleri sağlamanız gerekiyor. İşte temiz hava, temiz su, çıkan kirli suyun bir şekilde değerlendirilmesi ve tabii ki insanların insan gücü vesaire, bunlar gerekiyor. Ben oyunun tutorial'ını oynamıştım. Tutorial oynadıktan sonra bir de dedim ki Sandbox'ta bir oyun oynayayım. Size de göstereyim. Sandbox'ta şimdi oyunda göreceksiniz. 10'a 10 20 katlı bir alan yapalım. Ki şimdi anlayacaksınız. 10'a 10 ne demek? 20 katlı ne demek? 700 küp ne demek? 10'a 10 120 kat desen 2000. 700 veriyor ama bize. Şimdi oyun şöyle bir şey. Tutorial'ı zaten ben bitirdim. Ama hala öğrenmem gereken şeyler var. Şimdi oyun şöyle bakın. 10'a 10 bir zeminimiz var ve bu zemine kuruyoruz. Her şeyi örnek göstereceğim hemen. Bir kere oyunda kaynaklar var. Şu an hiçbir şey yok. Sadece param gidiyor. Para gitmemesi için bir şey yapmanız lazım. 1. Geliyor. Su. Önce su lazım oyunda. Her şey için su lazım. Bir birim para harcayarak 10 birim su kazandırıyormuş. Her şeyin girdisi çıktısı var. Bakın burada bir balık çiftliği var mesela. 2 birim su, 4 birim organik çöp diyeyim kullanıp 4 birim balık, 2 birim pis su, 2 birim de gübre çıkarıyormuş. Bu tip dengeler var ve bir sürü şey, aslında her şey böyle. Burası binayla ilgili şeyler. Burası kaynaklarla ilgili yerler. Burası bina tipleri, farklı binalar var. Küçük daireler var, büyük daireler var, dükkanlar var. Bunlar para kazandırıyor. Bira bahçeleri var. Burada insanlar etkileşime giriyor. Kafeler var vesaire vesaire ve tabii ki doğa. Doğa da önemli. Doğa hem çevre güzelliği katıyor etrafa, hem temiz hava katıyor. Başka da bir şey katmıyor. Ah, bir dakika. Çiçek bahçesi varmış. Buradan da arı elde ediyormuşuz. Bunun da bir bağlantısı vardır. Ben ilk olarak size zaten oyunu göstereceğim için fail olabilirim. Ben olabildiğince çok şey göstermeye çalışayım diyerek bir su kaynağı yapacağım. Su kaynağında Şöyle 10'a 10 çok büyük mü oldu ya? Şöyle bir yaklaşayım. Bu arada çevirebiliyorsunuz bu bütün bu bölgeyi. Suyu ben 1, 2, 3, 4, 5 orta bir yerden getireyim mi? Şuradan getireyim suyu. Basılı tutup kuruyorsunuz bir şeyi. Daha sonra onun üstüne geldiğinizde bir şey üretme süreci gözüküyor. Ne kadar sürede üretiyor görüyorsunuz. Zaman ilerliyor oradan ve bir birim para gidecek. Şimdi bu bunu kullandığı için bu suyu kullanmam lazım. Suyu nasıl kullanacağım? Suyu ilk olarak tabii ki nerede kullanabilirsiniz? Ağaç sulamakta. Farklı ağaç tipleri var. 3 suya 4 hava, 1,5 suya 2 hava, 1'e 1. 3 suya 4 hava. Bu nasıl? Bizim su kaynağımız ne kadar veriyor toplamda? 10 birim veriyor. O zaman şu nasılmış? O 1'e 4 veriyor. Ama mesela bu da kirlilikten yararlanan bir ağaçmış. Muhtemelen kirlilik yaratmazsak bu ağaç gider. Bir şey kaynağı yoksa yok oluyor oyunda. Ben direkt 3'e 4 mü daha karlı? Bu da 3'e 4 dediği 1,5'a 2. Aslında 1'e 1 aynı. O zaman direkt şununla başlayayım. Şu ağacı şuraya kondurayım. Temiz havamız da olsun. Şimdi para gitmeye devam ediyor ama bakın su kaynağımız artıyor. Oyunda birçok şeyi, daha doğrusu her şeyi birbirine bağlamak zorundasınız. Bir şeyler birbirine bağlı değilse bir şey üretemezler. Daha doğrusu çıktıları çıkmaz. Çıktı çıkar biliyorsunuz. Girdi de girer. Şimdi buraya bir yol yapacağım. Şu bizim en basit yolumuz. Hemen şuraya bir çevireyim. Çevirmezseniz bazen şöyle üstüne de koyabiliyorsunuz ki önde kat çıkma olayı var. Şöyle bu kamerayı oynatarak daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Yanlış yere bir şey koymamak için. Şu an ben onu tuttum. <clears throat> Şöyle bir yol yapayım. Yolun bir çıktısı varmış. Para götürüyormuş yol. Hemen şuraya mesela su kullanacağız. Temiz hava kullanacağız. Bir insanları yerleştirelim. Şuraya küçük bir daire yapayım. Gerçi bu elektrik ihtiyacı da varmış. O zaman elektrik de elde etmemiz lazım. Elektriği nereden elde edebiliriz? Tabii ki en doğal yöntemlerden biri olan güneş panelleriyle. Onu da şuraya yapacağım. Şu dışarı baksın. Hatta iki tane yapsam olur mu? Bir tane daha yapayım. Güzel. Artık elektriğimiz de var. Bakın bunlar yan yana olması iyi olan, iyi anlama gelen ya da olumlu olan şeyleri yan yana koyduğunuzda sinerji oluyor. Sinerji olduğunda da çıktıyı daha fazla veriyor. Mesela normalde bunun vereceği elektrik 1 birimken 1.1 vermeye başladı. Bunların yan yana durması mantıklı bir hareket oldu. Artık ev yapabilir miyim? Elektrik var, su var, çevre var, temiz hava var. Hepsi var. Şuraya bir tane ev konduracağım. İnsan yok bu arada oyunda. İnsan görmüyorsunuz. Zaten yapmaya çalıştığınız şey bir ekosistem kurmak. Öyle insanları yöneteyim falan gibi bir şey yok.
Şimdi bunu yaptık. Bakın Leisure'dan yiyor. Bir ağaç da onun yanına koysam fena olmaz aslında ama sudan çok götürebilir gibi geliyor. Dur bakayım. Şimdi bu ev kirlilik yaratıyor mu mesela? Bakalım. Kirlilik yaratmıyor bu ev. Pis su çıkarıyormuş. Organik çöp çıkarıyor. Müşteri kazandırıyor. Müşteriyi de bir yere göndermek lazım. Ve iş gücü de çıkarıyor. Tabii iş gücünü nerede kullanacağız? Mesela nerede kullanabiliriz? Ya insan kaynağı. Mesela barda kullanabiliyormuşuz. Bar yapmayayım. Aslında bar yapılabilir ama bar yaparsam batarım. Niye? Çünkü barın ihtiyacı olan şeyler var. Şu an ekmek de yapamıyorum. Direkt insan gücüyle yapabileceğim şeyler arıyorum. Mesela klinikte hastalık istiyormuş. O da enteresan bir durum. Paramız hala gidiyor. Bu para akışını azaltmamız lazım. Benim para kazanmak için ne yapmam lazım? Bakalım. Market var ama sebze istiyor. Küçük bir apartman, fabrika, otel var. Otel ne istiyor? Turist istiyor ve sıcak su istiyor. Bayağı zormuş ya onu elde etmek. Şöyle bakalım. Suyu parayı nerede? Ekmek yapabilirim. Bardağım kolay ya. Gerçi ikisinin de çıktığı yer aynı. Tamam, bu buğday istiyor. Buğday yapmak için hemen şuraya gidiyoruz. Buğday tarlası vardı oyunda. Yalnız bu değil. Şu. Bu da ne istiyor? Gübre istiyor. Bakın her şey birbirine bağlı. Gübre olmazsa bu çalışmaz. Bunu yaparsak batarız. O zaman gübreyi nasıl elde edeceğiz? Ona bakalım. Biomass Generator. Bak bu da mesela su yosun istiyormuş. Tamam. Tamam. Kirli suyumuz var. Kirli suyumuz olduğuna göre şu kamerayı bir çevireyim. Kirli sudan su yosunu elde edeceğiz. Ondan da şunu yapıştırayım bakayım. Evin yanına. Şunu da kullanarak gübre elde edeceğiz herhalde. Bakın şuraya bir yere gübre eklendi mi? Gübre eklendi. Artık buğday yapabileceğiz. O buğday şeyi neredeydi? Hemen bulayım tekrar. Şu değil, şu. Tamamdır. Artık bundan yaparsam bira işine de girebilirim. Tam karşısına yapayım mı? Çok saçma olmaz mı? O olur. Şuraya koyayım. Hadi buraya koydum. Vallahi koydum. Şu an param hala gidiyor. Kirli su kullanımım arttığı için o da azalıyor. Ama en azından artık bir şey çıktığımız olacak. Ne onun adı? Buğday. Buğday nereye eklendi? Şuraya eklendi. Şimdi buğday da yapabildiğimize göre biraz beklemek de lazım aslında. Böyle haldır huldur her şeyi yapmanıza gerek yok. Artık bir fırın yapabilirim. Ama bu da 8 birim kullanıyormuş. O oraya yeter mi? Kirli su kullanımı bayağı arttı yalnız. Hızlandı daha doğrusu. Kirli su... Şimdi elektriğimiz iyi durumda. Aslında ben bir ev daha yapabilirim ya. Şunun yanına bir ev daha koyayım.
Tamam. Bir tane de yol yapacağım. Bu neymiş? Plaza şey. Bu plazaymış. Bu yol, bu koridormuş. Şundan yapalım. Heh, artık bakın rengi değişti çünkü bağlı değildi. Şu an tek giden şey para. Biraz da çevre düzenlemesi lazım aslında. Şöyle ağaç vesaire güzel bir şey koymak lazım. Bu arada asansör yapıp katla çıkabiliyorsunuz bunları. Onu da söyleyeyim. Şimdi para hala gitmeye devam ediyor. Yalnız şundan biraz daha hızlı kazanabilirsek ki şu an kaç birim veriyor bu? 2 birim veriyor. Ondan bir tane daha koyarsam dengeleri bozar mıyım? Her şey denge. Şundan şuraya koysam fertilizer'ı düşürmeye başladı. Çünkü bundan çıkan yetmiyor demek ki. Pardon, şundan çıkan. Gerçi suyusunu niye elde ediyoruz? Ondan ben bir tane daha yapayım. Neredeydi o? Şu değil mi o? Hemen arkasına bir tane daha yapayım onun. Şöyle. Hah. Evet, şimdi fertilizer da artmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir tek tabii çevre hala berbat durumda. Oraya benim bir tane daha ağaç koymam fena fikir olmayabilir. Yalnız sudan mı harcasam? Suyu az harcayacağım, bir tane koyayım şimdilik. Aynen. Şundan yerleştireceğim. Nereye yerleştireyim? Tam evin yanına yerleştireyim. Evet, artık o da artışa geçti. Bu sefer para hala düşüyor ama her şeyin dengesi şu an iyi durumda. Her şey iyi durumda. Bir tek şu yolu koyayım. Para kaybımız hala devam ediyor ama diğer dengeler yerine oturdu. Şimdi bunlara bir tane fırın lazım. Bir tane tam karşısına fırını koyacağım. Fırın ne kullanıyordu? Buğday kullanıyor. İş gücü müşteri kullanıyor. Şu an müşteri dediği consumer zaten doldu taştı. Hemen şu karşısına bir tane koyalım. Tamamdır. Şimdi buranın buğdayı tabii yetmeyecek oraya. Yetmemesi normal. Ama en azından artık para yani bir miktar para kazanmaya başladık. Hala karşılamıyor. Tabii o da var. Karşılaması da lazım. Şu an karşılamıyor. Ben bir tane daha şundan koysam bozar mıyım acaba dengeleri? Evet. İş gücünü düşürmeye başladık. Bunlar ne kadar kullanıyor ki? 2 kullanıyormuş. Yalnız bu her şeyi bozdu ya. Dur bakayım. Aynen, fertilizer'ı da bozdu. O zaman benim şu su yosunundan biraz daha yapmam lazım. Ki fena değil onun çıkışı. Su yosunu neredeydi? Şu. Heh, hadi bakalım, bu sefer de kirli su. İşte bu dengeleri bir hamlenizle bozabiliyorsunuz. Daha iyi hesap yapmanız lazım. Hesabı düzgün yapmazsanız her şey bozuluyor. Para işini halledemediğim gibi buradan gelen para az. Şeyi de halledemedim. Birçok şey düşüşe geçti. O zaman benim yapacağım şey şu. Şuraya bir koridor daha yapalım. Bir ev daha yaparsam Olur. Çünkü şu an iş gücü düşüyor. Aslında bir dakika, o idare edebiliyor ama kirli su lazım. Kirli su olmazsa buğday olmaz. Hemen şuraya bir ev daha yapıyorum. Evet, labor arttı. Buğday hala zor yetişiyor buraya. Para gidici. Yalnız bunu da toparlayamadık. Onu da toparlayamadık. Bir tane daha mı yapsam? Şu an bunun ürettiği 4.4 birim. Bu arada dataları takip edebiliyorsunuz. Nerede o? Ha, bu datalar. Bu arada oyunun normal görüntüsü bu. Ben sürekli data ekranında kaldığım için göremiyorsunuz ama bakın bazı şeyler kötüye gitmeye başladığı için yanıp sönmeye başladı. Hemen onlara yetişmem lazım. Hemen kirli su üretmem lazım. Bir ev daha yapacağım. Şuraya bir ev daha yapalım. Ha, onları yan yana koymakta onlara sinerji kazandırdı. Bakın her şeyi %10 arttı. Yalnız şu hala yetmiyor abi. Ne şeymiş arkadaş ya. Şunu da yanına koyalım. Heh. Bu yine sinerji oldu. Bir şey değil mi? Toparladı mı? Toparlayamadım. Hala gübrem az. Abi ne gübreymiş ya. Hakikaten gübre yapan başka şeyler lazım bana o zaman. Demek ki bununla olmayacak bu iş. Bu bir birim veriyor zaten. Daha çok bir dakika ya. Organik çöp de var, su da var. Şundan yapayım bari, daha fazla şey elde ederim. Ne onun adı? Gübre. Bas bakayım bunu. Hah. Daha da iyisi bundan artık balık da elde edebileceğim. Bu kirli su da arttırıyor. Çok güzel. Şu an azalan ne var? Şu an fertile... Aa, çevre düzenlemesi kötüye gitmeye başladı yalnız. En iyi leisure ne katıyor? 1, 1, 2, 1. Şu fena değilmiş ya. Çiçek bahçesi ama ondan yapamam. Şunlardan biraz daha basayım tam karşısına. Hah. O kurtarmadı yalnız. Bakalım. Bir tek o yetmiyor zaten şu anda. O ağaç oraya yetmedi ya. 1, 1,5, 2. Şundan mı yapsaydım? Aslında bu daha iyiymiş ya. Durun, bir şey silebiliyorsunuz. Şöyle ve onun yerine yenisini dikebiliyorsunuz. Çok rahat. Hah, artmaya başladı. Ben o zaman şu ağacı da buradan alırım. Yerine şunu koyarım. İşte bu ya. Toparladım galiba bu sefer her şeyi. Evet, her şey rayına oturdu arkadaşlar. Bakalım. Şuradan bağlantılı, her şey birbirine bağlı. Üretim şeysi onlar yetişir yetişir. Dur, yetişir. Hala para kaybediyoruz yalnız. Şu datayı kapatalım. Şimdi ihtiyacımız olan şey para. Para gidiyor. Parayı nasıl toparlayacağız? Parayı nasıl toparlayacağız? Para için bir seçenek daha var. En başta söylemiştim. Bira evi. Burası bira bahçesi. Community bira kullanıyor sadece. Ben bira fabrikasını yapmadan bunu nasıl yapacağım yalnız? Biracı neredeydi? Bakalım biracı.
Bira bira. Bira bira. Bu değil. Hah, bu. Bir para bir... Pardon, bu arı ya, ne birası? Beer'la B'yi karıştırdım şu anda. Allah'tan parayı basma. Ya bir yere dikmedim onu. Hah, bu. Bir tohum, bir su, bir de labor kullanıyor. İş gücü. O zaman bir tane de bundan kullanacağız artık. Şunu hatta dibine yapayım ben. Evet. Buğdaydan gitmeye başladı. Ya arkadaş bu ne kadar zor bunu şey yapmak ya. Arttırmak diyeyim. Ondan bir tane daha yapacağım ben. Dibine yapacağım hem de. Hah. Tamam, o tekrar artmaya başladı. Tohum yetmemeye başladı. Tohum diyorum. Gübre yine yetmemeye başladı. Ve gübremiz maalesef dibe de yanaştı. O zaman bir tane daha balık çiftliği yapacağım. Yani bununla yürümez bu iş ama hadi bakalım. Organik çöp de azalmaya başladı. Yine dengeyi bozduk. Yine dengeyi bozduk. Ama artık yeter. Şimdi ben bunu da yaptığıma göre bir yerde artık bira da üretiyorum demektir. Nerede? Bira da çıkıyor. O zaman bira bahçesini yapıyorum. Şunu yapıyorum. Bundan para kazanmam lazım benim. Şöyle biraz da yaklaşayım. Şöyle. Ha. İnsanlar burada gelsin eğlensin ya. Şöyle yerleştireyim bunu buraya. Ha. Bak sinerji de arttı. Organik çöpümüz azalıyor ama her şey yolunda. Artı karı da geçirdik. Artık para da kazanıyoruz. Ve daha yapılabilecek o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Bakın Makerspace, teknoloji ofisi var. Bunun fabrikasını yapıyorsunuz, kütüphane yapıyorsunuz. Buradan bilgi açığa çıkıyor. Onun dışında işte iş ofisi yapabiliyorsunuz. Market var küçük. Bunu zaten yapmıştım. Klinik yapabiliyorsunuz. Normal dükkan yapabiliyorsunuz. Bu da elektrik müşteri ve aslında bundan da iyi para kazanılırmış ya. Ben bundan niye yapmadım ki? Şu ondan mı yoksa? Dur bakayım. Bu ondan mı? Dur, nerede o? Bu. Bu ondan değil ya. Aa, bu da iyiymiş ha. Ben buraya ne yaptım ya? Tabii şey yaptım ben buraya. Ne onun adı? Fırın. Şu an her şey yolunda. Community çok düşük. Community'yi arttırmak lazım ama community'nin düşük olması herhalde bir şey değil. Kayıp değil. Yalnız her şey yanıp sönüyor. Demek ki bazı şeyler ucu ucuna yetiyor. Ucu ucuna yetmesi demek önce bir şey zaten eğer kaynağını bulamıyorsa terk ediliyor. Daha da bulamazsa yok oluyor zaten ve sizin de onu silmeniz gerekiyor. En sonda şöyle bir mahalleme şöyle bir bakış atayım. Bakın buraya ne güzel yer yapmışım. Bir tane de ekran, aman. Aman ekran görüntüsü alacağım. Şöyle kamerayı sağa kaydıramıyorum. Olsun. Olsun. Bu da iyi bence. Güzel bir görüntü aldım. Şöyle ekran görüntüsünü de alabiliyorsunuz. Şehrinizin ve bu şekilde büyütüyorsunuz. Buraya daha katlar çıkabiliyorsunuz. Asansör yapabiliyorsunuz. İşte asansör şurada. Haber yeri. Bu da neymiş? Bu da para kazandırıyormuş. Buradan haber gazete alıyorlarmış.
Onun dışında elektriğinizi kullanın ama size para getiren şeyler var. Mesela neon reklamlar var. Bunlar müşteri de getiriyormuş. Size müşteri de kazandırıyormuş. Hatta benim elektriğim aslında iyi durumda. Bunlardan yapıştırayım bir tane şuraya. Nasıl göründüğüne bakın. Şuraya o çok kocaman abi, öyle reklam şeyi mi olur? Aslında bunların arkasına da bir şey yapılsa fena olmazmış. Bakın buraya yapıştırdım bir tane. Hah, artık daha fazla inanılmaz su üretiyorum bu arada. Bir tane kule yetti yani buraya su. Suyunu yetiriyor. Bir tek organik... Aha gitti. Niye gitti o? Bakayım niye gitti? Bakın bir şey işe yaramayınca bu hale geliyor. Birası yetmemiş. Nasıl yetmedi birası ya? Bira var. Allah Allah. Burası niye yıkıldı? Terk edildi burası. Anlayamadım valla. Ve para kaybına yol açtı. İşte bunlara dikkat etmeniz lazım. Ben şu an anlamadım. Kesin bir sebebi vardır. Ve sonuç olarak oyunda böyle bir oyun. Eğer siz de kendiniz bir ekosistem oluşturmak istiyorsanız ve şehir kurma oyunlarından ziyade böyle daha enteresan, daha ince detayların olduğu bir kurma oyunu arıyorsanız oyunu Steam'den alabilirsiniz. Dediğim gibi oyun alfa aşamasında ve Steam'de erken erişimde, fiyatını alta yazıyorum. Almak isteyen alır oynar. Eğer böyle şahane kat kat yükselen ve dengede ilerleyen bir neighborhood yaparsanız bana ekran görüntüsünü Twitter'dan atarsınız. O halde bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Bakalım nasıl çöp topluyor kardeşimiz. Belediyede çalışıyor kendisi. Çöp toplama işiyle ilgileniyor. Hemen de doldurdu. Vallahi %60 oldu. Bir geri dönecek ve çöpü boşaltacak. Tamam. Sen işine bak.